Babamlar nerede kaldı? Aradın mı?
Aradım oğlum, aradım. Açmadılar. Duymadılar herhal. Meraklanma sen. Gelirler şimdi. Hı? Ha, geldiler. Koş.
Geç hayatım, gel gel gel.
Baba, Selma anne nerede kaldınız ya?
Geldik oğlum, geldik. Geldik işte, gel bir sarılayım ya, gel gel. Gel. Aslan oğlum benim.
Hayırdır, ne oldu, sen babanı çok mu özledin?
Özledim özlemesine de asıl konumuz bu değil.
Ne olmuş, neymiş konumuz, hayırdır?
Hayır oğlum, hayır. Meclisten torunuma mektup gelmiş. Meclis başkanı bizzat torunumu 23 Nisan'da meclise davet ediyor.
Nasıl ya? Sen emin misin oğlum? Bak şş, bana bak. Ramazan amcam bizi işletiyor olmasın?
İnanmıyorsanız alın kendiniz bakın baba. Bizde yalan yok.
Ver bakayım. Tut bakayım şunu bir. Bir şey diyeceğim, hakikaten mektup meclisten gelmiş baksana. Meclis başkanı Numan Kurtulmuş'un imzası var.
Allah Allah, nasıl oldu bu?
He, nasıl oldu bu?
Geçen gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir mektup yollamıştım. Mektupta meclisi görme hayalimi yazmıştım. Onlar da kabul etmişler. Hayalimi gerçekleştirmek istemişler.
Vay be. Arkadaşa bak sen ya. İş yaptıklarına bak ha.
Artık davet ettiklerine göre gideceğiz değil mi baba?
Gideceğiz tabii oğlum. Allah Allah, gitmezsek olmaz yani. Meclis başkanı davet ediyor. Gideceğiz tabii. Ayıp olur yoksa.
Nasıl yapacağız peki? Yani kim kim gideceğiz?
Hepimiz gideriz Selma anne. Mektupta seni ve aileni bekliyorum yazmışlar. Amcaoğullarım, yengemler, siz, ben hepimiz gideriz. Hatta anneannemi de çağırırız. Sonuçta hem öğretmenim hem anneannem.
Olur olur. Tabii tabii Gülsüm anne de gelsin. Şimdi olmazsa olmaz. Gülsüm anne de gelsin. Hep beraber gidelim. Hatta şöyle yaparız. Sefer abinin Badegül'ü hep beraber atlarız. Mis gibi eğlene eğlene gideriz. Ha?
Gideriz de Güneş ne yapacağız?
Ah sen merak etme güzel gelinim benim. Ben onu pamuklara sararım. Siz güle güle gidin, güle güle gelin.
İyi bakalım.
İyi madem. O zaman müjdeyi verelim herkese. Zaten anca hazırlanırız.
Verelim verelim tabii ya. Meclise gidiyoruz. Verelim hadi. Hadi bakalım geç geç hadi.
Allah Allah.
Sen ne yapıyorsun lan ki? Niye meclise mektup yazmak ne? Sen nasıl bir adamsın lan, gel.
Meclise, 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 meclise. Zı. Çocuklar hoş geldiniz. Evet, öğretmenim hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ya keşke siz de gelseydiniz.
Vallahi doktor izin vermedi. Bizim biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor artık.
Evet, artık döndüğümüzde yeğeninizin cinsiyetini de ilan ederek.
Öğrendiniz mi lan yoksa?
Yok yok daha değil ama öğreneceğiz inşallah. Yani o da tam belli değil.
İyi bakalım, Ramazan Mete bize emanet.
Sen merak etme Taner amca, ben uslu uslu otururum.
İyi bakalım.
Taner! Taner! Yetiştik değil mi lan?
Yetiştiniz, yetiştiniz. Bu keratayı almadan gider miyiz ya biz?
İyi bakalım. Hadi bizim yerimize de gezin. Bol bol. Hayırlısıyla gidin gelin.
Sen merak etme kardeşim, Ömer bize emanet.
Yavaş yavaş geçelim isterseniz, geç kalmayalım ha?
Durun durun. Kimseyi unutmadık. Cemile burada. Herkes burada. Tamam, kimseyi unutmadık. Gidelim.
Hadi çocuklar.
Hadi.
Tek sıra halinde.
Dikkat et annem.
Tek sıra halinde çocuklar.
Durun! Durun!
Siz geçin.
Ne oldu Selami, hayırdır?
Beni de götürün lan. Meclisi görmek, o havayı solumak benim çocukluktan beri hayalimdi. Böyle küçükken 23 Nisan'larda meclise giden çocukları izlerdim ben televizyondan. Keşke derdim, ya keşke ben de bir gün böyle dünya gözüyle görebilsem meclisimizi. Mustafa Kemal'in, Mehmet Akif'in ve daha nicelerinin soluduğu havayı soluyabilsem derdim. Bir kısmet olmadı ya kardeşim. Yani şimdi siz söyleyin, ben de bu ülkenin bir evladı değil miyim? Benim de hakkım değil mi meclisi görmek?
Ay Selami haklı çocuklar. Ha bir eksik, ha bir fazla, ne olacak sanki? Gel, gel seni de götürelim, gel.
Gelin o mübarek elinizi öpeyim öğretmenim.
Hastaneye gitmesek biz de gelecektik de işte.
Ay canım benim, hadi, hadi, hadi.